Beyyine suresinin ikinci ayeti kerimesi. İşte apaçık delil. Allah tarafından tertemiz sahifeleri okuyan bir elçidir. İşte bu apaçık delil Allah-u Teala'nın levh-i mahfuz, levh-i mahfuzda mahfuz ettiği ve oradan tertemiz sayfelerle Kur'an-ı Kerim'i yeryüzüne kadar, yeryüzüne Kadir Gecesi'nde indirerek bu sayfelerden insanların yollarını aydınlatmak, insanları bataklıklardan kurtarmak, zulmetten nura çıkarmak için apaçık delil olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanlara okuduğu Kur'an-ı Kerim'dir. Burada şöyle bir yazı geçiyor. Burayı düzeltelim. Kur'an-ı Kerim'i yeryüzüne Kadir Gecesi'nde indirerek, Kadir Gecesi Levh-i Mahfuz'da, e, Levh-i Mahfuz'dan Sindiri, Sidre-i Münteha'ya iniyor. Yeryüzüne inmiyor. Kur'an-ı Kerim'i yeryüzüne demiştik. Kur'an-ı Kerim'i şurada yeryüzünü silelim. Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirerek, zaten daha evvel söyledik, Levh-i Mahfuz'da bu sayfelerden insanların yollarını aydınlatmak, insanları bataklıklardan kurtarmak, zulmetten nura çıkarmak için apaçık delil olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanlara okuduğu Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi oldu. İnsanları irşad etmesi için gönderdiği bir delil ve elçidir. Bu delil ve elçi Allah tarafından tertemiz sayfelerle bulunan Kur'an-ı Kerim'i insanlara okuyarak insanları irşad etmekte ve yollarını aydınlatmaktadır. Delildir çünkü ayetler Allah kelamıdır. İçinde bir tek beşer sözü yoktur. Şayet Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bir beşer sözü olsaydı içinde birbirini tutmayan birçok sözcükler bulunurdu. Delil olan elçi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kur'an'dan ayetler okuduğu için sözünde birbirini tekzip eden, eden bir kelime bulamadıklarından hiçbir kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de bir eksiklik bulamamışlardır. Bu bakımdan da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ahlakı kemal bulduğundan o güzel ahlakı tamamlamak üzere de gönderilmiş bir peygamberdir. İnsanlara yol gösterici bir önderdir.